Biz çıkın oyun alanında derdi.
Nereye geldik Doruk?
Oyun alanına.
Oyun alanına mı geldik? Evet, hadi bakalım yürü. Gidelim oyun alanına.
Evet.
A V M'ye geldik değil mi?
Evet abi.
A V M'de oyun alanına gireceğiz.
Evet.
Doruk bugün oyun alanında oynayacak.
Akşama iyileşince dene dondurma alır.
Tamam, sonra da dondurma alırız, tamam mı? Tamam, hadi bakalım yürü.
Alır.
Evet Doruk, A V M'nin içine girdik.
Evet.
Hadi şimdi oyun alanına gidiyoruz. Yürü bakalım.
Evet. Sonra o, o şekerden alacağım.
Tamam, sonra da şeker alacağız. Hadi bakalım. Götür bizi oyun alanına.
Evet. Bunları.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Hadi gidelim bakalım.
Benim ayağıma bir şey oldu abiciğim.
Ne oldu ayağına ya?
Ne oldu be?
Ne oldu? Sinek mi ısırdı yoksa ayağını?
Yok.
Aa. <laughs> Hadi bakalım. Gidelim oyun alanına.
Oyun alanına geldik.
Evet, oyun alanına geldik.
Hangisine gidelim?
Bilmem hangisine binelim, hangisinden başlamak istersin?
Hangisinden?
Hı, hadi bakalım seç.
Bunu.
Bunu mu? Hadi bin bakalım. Dur, kartımızı çıkaralım. Bekle. Evet Doruk, kartımızı çıkardık. Oynayacak mısın şimdi? Hadi basalım bakalım kartı. Bastık. Hadi bakalım oyna şimdi. Oyna, evet.
Hayır gidiyor.
Evet, oynayabiliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Evet. Hadi. Hadi topları, toplara vur, toplara vur. Gol atmaya çalış. Hadi toplarla gol atmaya çalış. Hadi bakalım. Evet. Atabiliyor musun?
Evet.
Hı. Evet, evet yapabiliyorsun. Hadi gol at, gol at karşı kaleye.
Evet.
Hı.
Yeter, yeter, yes, yolo. Ha, ha, yeşil.
Aa, gitti mi? Gol oldu galiba.
Evet, az önce de gol oldu.
Evet, kazanıyorsun.
Evet.
Maçı sen kazanıyorsun. <laughs> Evet.
Evet.
Bir sürü gol attın ya.
Evet.
Evet, atabiliyorsun. Acele et.
Ben attım.
Harikasın.
Nereden attım?
Gene mi attın?
Nereden attım?
Süpersin.
Ben gol attım.
Evet, sarı top da gitti. Gol oldu. Çok güzel goller atabiliyorsun ya.
Ha, bir sürü gol attım.
Bir sürü gol attın, evet. Kazanacaksın galiba. Kazanacak mısın?
Evet.
Değil mi? Hadi bakalım al. Vur vur toplara vur vur. Topları kaleden içeri sokmaya çalış. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben kazanıyorum galiba.
Evet, vurabiliyorsun hadi.
Tamam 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 bak.
Harikasın Doruk. Sana da gol atıyorlar çabuk.
Attım.
Sen de mi attın?
Attım.
Evet, attın. Süpersin.
Anne bunu sen oynasana, ben zor oldum.
Tamam, hadi başka bir şey oynayalım o zaman. Başka bir Tamam, başka bir oyuncağa geçelim. Hadi bakalım.
Buna binelim. Abi. Gel. Abi. Niye? Be. Sonra da buna.
Hangine bineceksin? Onu oynama bence ya.
Sonra da buna.
Başka bir şeye binelim. Ya arabaya bin ya trene ya da döndön ata bin.
Buna bin.
Ona mı bineceksin? Ama bu sana ayakların ermiyor baksana.
Bir şey olmaz, böyle gidiyor.
Hadi gel sen döndön ata bin.
He?
Ata bin ya da trene bin.
Ona sonra bin. Döndüre sonra bin.
Tamam gel o zaman başka bir şeye bin bakalım hadi.
Buna binelim mi?
Ama o bu iki kişiyle oynanıyor.
Şimdi de oynayalım.
Bunu bir dahaki sefer geldiğinde arkadaşınla geliriz ya da babanla oynarsın, olur mu?
Emir oynarım.
Tamam olur. Hadi gel bakalım şimdi nereye bineceksin?
Buraya.
Oraya mı? İçeri mi girmek istiyorsun? Hmm. Tamam o zaman içeri girelim, olur mu?
Olur buraya.
Tamam. Evet Doruk, oyun alanının içine girdik. Şimdi bin bakalım sırayla oyuncaklara. Hangilerine binmek istiyorsun? Oho, uçuyorsun şu anda.
Evet.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Kendin binebildin ona.
Evet.
Önceden binemiyordun. Hı, sıkı.
Şimdi buna.
Şimdi ona mı? Hadi şimdi ona bin bakalım. Heh.
Bana
Bine, binebilecek misin sence? Evet oldu galiba. Heh, sal kendini hadi. Oo, harikasın. Süper. Şimdi neye binmek istiyorsun? Ona mı bineceksin? Çabuk. Top havuzuna mı girdin? Top havuzuna mı girdin?
Attım.
Gitme dur.
Hı, ata mı bineceksin şimdi? Nereye gidiyorsun atla?
Bye. Setana.
Keşan'a, tamam. Hadi ah.
Ben Setana gidelim bye.
Atla Keşan'a git bakalım. Başka nereye bineceksin? Nereye bineceksin? Oraya mı tırmanacaksın? Hadi bakalım, tırmanabilecek misin? Ne kadar yükseğe çıkacaksın? Oo, çok yükseğe çıktın ya. Hoppa. <laughs>
Eşeğim bu. Atım.
Atın, bin bakalım ata.
Atım bu.
Hadi atla. De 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 hadi. <laughs> At dönüyor hep.
Evet. Yapıyorsunuz.
<laughs> Başka bir şeye binmek ister misin?
Bilmek isterim.
Neye binmek istiyorsun? Hı. Ay, düştün mü? <laughs> Gene mi tırmanacaksın? Tırman bakalım, bu sefer ne kadar yükseğe çıkacaksın? Hadi. Hoppa. Örümcek adam gibi tırmanıyorsun Doruk. Evet. Karşıdan kaysana kaydıraktan bir kere. Hadi yürü. Kaydıraktan kay bakalım bir kere. Hadi bakalım. Evet, çıktın şu anda merdivenleri. Kay bakalım oradan. Oradan kay, oradan, öbüründen kay. Yandakinden kay, oradan görünmüyorsun. Evet. Kay bakalım, kay. Hoppa. Tamam, kay. Gene kay bakalım. Evet, çıkıyorsun şu an merdivenleri. Tamam, hadi şimdi de ondan kay. Tamam, kay. Oradan pek görünmüyorsun ama. Hadi kay bakalım. Kaydın. Hadi gel biraz bu taraftaki oyuncaklarla oyna. Gel bakalım. Hadi binsene gene buna. Evet.
Hı. Evet. Sal kendini bakalım. Oo, çok hızlı geliyorsun. Geldin. <laughs>
Şimdi nereye bineyim anne?
Bilmem hangine binmek istiyorsun?
Anne binmek istemiyorum.
Aa, çıkmak mı istiyorsun?
Çıkacağım.
Bir kere daha ata bin o zaman çık. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım at döndürsün seni bir kere. <laughs>
Yandan eriyim oğlum.
Hı. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi şimdi dışarıdaki oyuncaklarla oynayalım biraz daha.
İyi ki olmadı.
Doruk şimdi neye binmek istiyorsun?
Ben
Geliyorum.
buna.
Hayır, ona arkadaş binecekmiş. Gel. Heh, tamam hadi gel bin bakalım arabaya. Hı. Hadi bin bakalım. Hı, evet.
Bu da.
Şimdi kartını okutalım. Heh, oradan mı? Ben de bilmiyorum ya. Evet, başladı. Araba.
Araba.
Yarış arabası galiba bu.
Ay polis.
Polis arabası mı?
Evet.
Evet, çok hızlı gidiyorsun ama ya biraz yavaşla bence. Çok hızlı gidiyorsun.
Ben çok hızlı devam.
Çok hızlı mı gidersin sen? Çok çok hızlı araba kullanıyorsun ya. Harikasın.
Arkadaşlarım da diyor.
Arkadaşlarınla mı gidiyorsun?
Evet.
Aa, bak sen. Demek arkadaşlarınla gidiyorsun. Çok hızlı kullanabiliyorsun arabayı. Ya kaza yaparsan bu kadar hızlı kullanırken? <laughs>
Sultana geldik.
Nereye?
Sultana.
Kumsala mı? Orada yoksa şey mi var, ekran mı? Oo, buradan kullanıyorsun sen polis arabasını.
Evet.
Aa, polis arabası galiba suçluların peşinde şu anda.
Evet.
Hadi suçluları yakala bakalım.
Çünkü onlar yaramazlık yap.
Yaramazlık yapmışlar. Evet, sen de büyüyünce polis olacaksın değil mi?
Evet.
Suçluları yakalayacaksın, hırsızları, kötüleri yakalayacaksın.
Ha, polis.
Polis.
Nereden geliyor bu da?
Evet. Çok hızlısın, çok hızlısın.
Onları ya yakalamak için çok.
Evet, yakala bence de bir an önce yakala kötüleri.
Yakaladım sizi kötüler.
Evet.
Oo. Hadi bakalım sen şimdi hemen suçları yakala.
Av yanlış yere döndüm.
Yanlış yere mi döndün?
Evet.
Olsun.
Oradan çıktım.
Sen düzeltirsin gene onu.
Düzelttim de.
Düzelttin mi? Harikasın. Okuttun mu kartı Doruk? Hadi başladı oyunun. Ver bakalım. Hı, hadi bakalım kaç tane kurbağa öldüreceksin. Evet. Vurabiliyorsun. Ay, yavaş yavaş yavaş. Ezdin kurbağaları. Doruk hepsine vurabiliyorsun sen ya. Süper. Bir sürü vurdun. Hadi evet geçeceksin skoru. Sen kazanacaksın galiba. Kazanabilirsin bence sen bu oyunu. Evet hadi. Süper harikasın. Vur. <laughs> Elinle mi devam ediyorsun? Hadi elinle vur, elinle vur. Yetişemedi yine. Bak iki tane çıkıyorlar, iki tane iki tane çıkıyorlar. Çabuk acele etmen lazım. Acele etmen lazım çabuk. Vur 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 hepsini vur. Evet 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 hızlı vur hızlı vur. Ay artık üç tane çıkmaya başladılar. Çok hızlı çıkıyorlar. Acele et acele et. Çabuk. Süper süper süper. Çabuk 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 acele et hızlı yap. Hadi. Ne oldu kızdın mı? Kızdın mı kurbağalara? He? Bitti galiba. Ha?
Bitmedi.
Bitmedi mi? Gene mi başladı?
Evet.
<laughs> Evet bir daha başladı oyun. Hadi bakalım galiba yüksek skor yaptın o yüzden sana bir kere daha oynama hakkı verdi oyun. <laughs> Çok iyi oynayabiliyorsun galiba sen bu oyunu. He?
Wow.
Ah. Elinle de mi vuruyorsun? Hı. Hadi vur vur vur. Gene yüksek skor yap. Belki tekrardan sana oynamak için hak verir. Olur mu? Hadi. Vur. Ne oldu? Yoruldun mu? Yavaş. Ay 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 harikasın harikasın. Ne oldu? Hadi bakalım vur. Hı. Hadi süre azalıyor. otuz saniyen kaldı. Hı. Evet.
Hı, hadi. Vur. Vur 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 vur. Süren bitmek üzere Doruk. Süren bitiyor. Son vuruşlarını yapıyorsun şu anda. Ve süre bitti. Kazandın. Aferin. Şimdi hangisine bineceksin?
Ben
O senin için ama biraz şey. Ee, büyük bir oyuncak. Ayakların pedallara ermiyor. Oh. Yarış mı yapıyorsun gene?
abone olmayı unutmayın. Benim videomu izleyin.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenin.